Herkese OyunPD kanalından merhabalar. Bugün bir gündem videosuyla karşınızdayım. Bu gündem videosu ne? Aslında 2-3 gün geçti üstünden ama yine de bir videosunu çekmek istedim. Haberi olan olmayan herkesi duyurmak istedim çünkü gerçekten değinilmesi gereken bir konu. Değinilmesi gereken konu şu. Bildiğimiz üzere, bilen vardır bilmeyen vardır. Yaklaşık 2 ay önce, 3 ay önce Microsoft ZeniMax Media'yı satın almıştı. ZeniMax Media'nın da oyun firması bildiğimiz üzere Bethesda Softworks. Bethesda Softworks'u satın aldıklarını, Microsoft daha doğrusu Bethesda Softworks'u satın aldığını yaklaşık 2-3 gün önce duyurdu. Ve hemen ardından bir gün sonra inanılmaz güzel bir liste yayınladı ve 20 adet oyununu Xbox Game Pass'e ekledi. Şimdi o oyunlara tek tek bakacağız. Fakat her oyunu eklediğini düşünmüyorum. Daha önce olan oyunlar da vardı çünkü ben arasında dikkat ettiğim. Şimdi onlara bir bakalım ilk önce. Evet, karşınızda Game Pass'e eklenen 20 adet Bethesda oyunu. Bu oyunların neredeyse hepsi, birkaç istisna hariç, hem Windows bilgisayarlara hem konsollara, Xbox One ve Xbox Series konsollarına hem de xCloud ile mobile geldi. Birkaç istisna hariç. O istisnalardan biri Fallout New Vegas. Fallout New Vegas bilgisayar veya mobile gelemedi. Sadece konsollara geldi ki konsollarda zaten de vardı diye hatırlıyorum ben. İndirip oynamıştım bir süre Xbox One S'e sahipken. Diğeri Morrowind Oblivion telefonlara gelmedi. Muhtemelen eski oyun oldukları için biraz bilemedim. Optim etmek zor olmuş olabilir. Bir de Elder Scrolls Online bilgisayar tarafına gelmemiş. Bunun da nedenini muhtemelen Steam'le olan bir anlaşma vesaire olduğunu düşünüyorum. Ki şu an gelmeyen çoğu oyunun da ana nedeni muhtemelen odur, Bethesda'nın Steam'le olan veya Epic Games'le olan bir anlaşması yok diye biliyorum ama Steam'le olan anlaşmasıdır diye düşünüyorum. Olmayan oyunlarda Wolfenstein 2'yi göremedim. Evil Within 2'yi göremedim. Rage 1'i göremedim. Başka neyi göremedim? Fallout 3'ü mesela göremedim. Daha da aklıma gelen şu an yok ama vardı. Ha evet, 2016'da çıkmış Doom yok bir de. Bunlar muhtemelen Bethesda'nın daha önceden Steam'de yapmış olduğu anlaşmalardan dolayı eklenemedi. Fakat bunun Microsoft'un bu pürüzü halledeceğini düşünüyorum. Artık Steam'e paramı verir. Ne yapar bilemiyorum ama %90 bence Game Pass'e gelecektir bu oyunlarda.
Bu bence <clears throat> son zamanlarda, yani son 3-4 senede benim Xbox tarafında gördüğüm en büyük adımlardan birisi. Çünkü Xbox'ı biz şununla hep şey yapıyorduk. Bir exclusive oyunları yok. Doğru düzgün bir exclusive oyunları yok. Bir Forza'ları var, bir Gears'ları var. Başka da bir oyun yok diyorduk. Yani Bethesda'yı satın aldılar ve bu kadar da neredeyse bunları toplasan, bu oyunların hepsini toplasanız kesinlikle 1000 saati geçecek bir oyun kütüphanesi yani bu 20 tane oyundan bahsediyoruz sadece. Yani ayda 30 liraya böyle bir şey sahip olmak, 30 liraya Game Pass Ultimate ayda 45 lira olması lazım. Böyle bir şeye sahip olmak gayet güzel. Hemen yeniden buraya geçiyoruz. Burada da Bethesda Softworks koleksiyonu diye eklemişler gördüğünüz üzere. Şu an Xbox'ın bilgisayar uygulamasındayım. Xbox Game Pass'in bilgisayar uygulamasındayım. Doom Eternal 3, 6, 8, 18 mi vardı? Evet, 18 olmuş olabilir. Elder Scrolls Online ile Fallout New Vegas hariç bütün oyunları eklemişler buraya. Ya benim buradan oynamak istediğim çok oyun var. Ben de Skyrim mesela oynamak istiyordum. Elder Scrolls 5 Skyrim'in normal versiyonu vardı. Special Edition almak istiyordum. Ha bir de modlayabilirsek çok çok daha iyi olur. Modlanabildiğine dair de bir şey gördüm bu arada ama nasıl çalışıyor hiçbir fikrim yok. Eğer öyle bir şey olursa onun da videosunu çekebilirim. Eğer bir bilgi vesaire sahibi olursam o konuda. Rage 2'yi oynayabilirim. Yani neden olmasın. Morrowind'le Oblivion'u oynamak istiyorum ki Oblivion'u muhtemelen Steam'den oynarım. Sahibiyim çünkü. Belki birini bulursam Youngblood oynayabilirim. Dishonored 1-2'yi oynayabilirim. Bir gerçi Steam'de var ama 2'yi burada oynayabilirim. Ya gerçekten çok çok güzel bir kütüphane olmaya başladı Game Pass. Özellikle konsol tarafında Game Pass Ultimate'la birlikte, EA Play ile birlikte bugün 45 lira verdiğiniz takdirde NBA 2K21, PES 2021, FIFA 2020, hatta bence 2 ay sonra 2021 de gelecektir EA Play'e. UFC 3, 4, 4 geldi mi bilmiyorum. 4 gelmemiş olabilir. UFC 3, Need for Speed Heat, Forza Horizon 4, yani inanılmaz böyle uzun uzadıya bayağı geniş bir kütüphanesi olmaya başladı Game Pass Ultimate'ın. Yani şu son günlerde özellikle bu GeForce Now'ın 75 lira olmasından sonra aylık bana en hesaplı oyun aleti şu an Xbox Series S olmaya başladı. Xbox Series S çok cazip gelmeye başladı. 3500-4000 arası bir fiyatta bulunabiliyor. Onun yanında da bir yılda 250-300 lira verip de Game Pass Ultimate alıp kafanız rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Yani bence çok mantıklı olmaya başladı bu GeForce Now'dansa. Çünkü GeForce Now'ın da kütüphanesi çok çok kısıtlı. Neredeyse Steam'de her 3 oyundan biri anca oluyor. Yani 3 oyundan ikisi olmuyor.
<clears throat> Şu an benim bilgisayarım olduğu için Xbox bana mantıksız gelecektir. Fakat güçlü bir bilgisayarınız yoksa bence Xbox Series S veya bütçeniz varsa Series X çok mantıklı bir tercih olmaya başladı. Özellikle FPS Boost'u gibi bir özelliği var galiba. O geldikten sonra çok çok daha cazip bulmaya başladım Xbox'ı. Bakalım kaç tane oyun varmış, söylüyor mu? Söylemiyor. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoluk konuşacaklarım bu kadardı. Bu Game Pass'e gelen oyunlardan bahsetmek istedim sizlere. Daha da ilerleyen zamanlarda daha da Bethesda'nın oyunlarını görmeyi bekliyorum. Ha, şunun da haberini vereyim. Bilen vardır, bilmeyen vardır. Bildiğim üzere Microsoft Bethesda'yı satın aldığı için Bethesda'ya bundan sonra çıkacak tüm oyunlar, bunu Elder Scrolls 6 olsun, adını unuttuğum uzay temalı, bilim kurgu temalı bir oyun vardı. Hemen bir bakın geleyim. Starfield olsun. Deathloop'u sayamıyorum. Deathloop çünkü PlayStation Exclusive bir oyundu. O çok karışık bir mevzu. Microsoft Bethesda'yı satın almadan önce Bethesda PlayStation ve bilgisayara özel bir oyun yapıyordu. Yani şu an bir tane Deathloop, bir tane daha oyun vardı sanki. Tam hatırlamıyorum ama hatırladığım kadarıyla Deathloop şu an Microsoft'un çıkaracağı bir oyun olmasına karşın sadece Xbox'larda göremeyeceğimiz bir oyun. En azından bir süreliğine. Deathloop hariç, bir de yanlış hatırlamıyorsam bir oyun daha hariç, yanlış hatırlıyor olabilirim. Çıkacak bütün Bethesda oyunları artık direkt olarak ilk günden itibaren Game Pass'te, Game Pass Ultimate'la kütüphanelerimize yer edinmiş olacak. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer ki videoyu beğenir ve bana abone olursanız bana en büyük desteği sağlamış olursunuz. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Sizce Microsoft'tan daha böyle hamleler görebilir miyiz? Başka firmalara aldığına dair vesaire. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.